Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adem'le birlikte Minecraft oynuyoruz. Adem merhaba de arkadaşlarımıza.
Merhaba.
Ben Adem'in kuzeniyim. Adem kendisi konuşmak istemediği için ben çekiyorum şimdi. Bu bizim evimiz. Adem de burada. Adem. Nasılsın? Vurma. Vurma bana. Yürü.
İyiyim.
Bak burada minik bir tarlamız var. Oradan besin topluyoruz. Bazen de hayvan koyun falan katletmemiz gerekiyor. Burada kocaman bir çayırımız var.
Aa, koyun buldum.
Öldürsen. Ben burada biraz gezip arkadaşlarımıza yerimizi göstereyim. Burada kocaman bir kule yaptım. Orada ev kaybediyoruz bazen. Adam kaybediyor. Ben onu bulmaya çıkıyorum. Burada minik bir tarlamız var. Ekinlerimizi buradan karşılıyoruz. Evimizin içini göstereyim ben de size. Burası benim yatağım.
Creeper. Creeper. Sen git, sen git, sen git, sen git.
Burası benim yatağım, sandığım.
Ama git git.
Burada iki tane fırınımız, crafting table'ımız, bir tane ortak sandığımız bu. Bu Adem'in yatağı. Benim bir tane arkadaşım vardı. Bu da Yağmur'un yatağı. Sonra bugün ne yapacağız Adem biliyor musun? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ne yapacağız ben de bilmiyorum.
<laughs> Adem, bugün biraz hayvan tavuk mavuk bulacağız ya da onun yerine şey yapacağız. Ya da şey yapacağız. Neydi onun adı? Zombi öldüreceğiz. Sen öndeki tavuğu ineği öldür. Ben de burada bir tane şey buldum. Domuz buldum. Onu öldüreyim. Poposuna vurayım. Biraz da odun toplayalım. Bu yeraltı evinden biraz sıkıldık.
Ama ben inek buldum. İneği öldürdüm, eve geliyor.
Bugün biraz çok odun toplayacağız. Bu yeraltı evinden sıkıldık değil mi Adem? Onun için kocaman güzel bir ev yapacağız. Bu ev yapma arayışlarımıza daha geleceğiz. Adem sen ne yapıyorsun şu anda? <laughs> Bir şey sen yokken ben ne topladım biliyor musun bölüm arkasında?
Koyun, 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 koyun.
Bölüm arkasında ben ne topladım biliyor musun senden habersiz? 30 tane demirimiz var. 30 tane demirimiz var.
Bakayım.
<laughs> Sen oraya git Adem.
Peki. Bak.
Sen oraya git, ben sana atayım 30 tane demiri. Ama sen bana geri at. Ondan malzemeler yapacağız çünkü. Daha taş eşyalarımız var çünkü. Bu oyunu daha biz yeni başladık. Gel Adem şuradan sana 30 tane demirimizi bir atalım. Bu oyunu oynayarak da tablet veya telefondan oynayarak da yere bir şey atmak istiyorsanız ama atamıyorsanız buradan karakterleri böyle girerek bunların üstüne basılı tutarak karşınızdaki kişiye atabiliyorsunuz. Demirlerimi geri at çabuk.
Tamam.
Harcamadan hiçbirini Adem. 30 tane mi diye sayacağım ben.
Harcama.
Açmışım.
Geri geldi. Lane koyun. Koyunlardan sadece yün çık. Bana vurma çocuk. Bana vurma. Bana vurma. Gel buraya. Gel buraya. Aferin. Şuradaki tavukları da katledelim.
Sen bana kimsin lan bana vuruyorsun? Hayırdır? Aa.
Hayırdır mı var? Ölürsün bak şimdi. Bir kere daha vurduğumda ölürsün. Çocuk. Artık ay şu minik tatlışa bak.
Ya.
Suratını kıyamam senin yerim. Bugün bir sürü odun toplayıp güzel bir ev yapacağız değil mi Adem?
Evet.
Hadi toplamaya başlayalım o zaman. Benim birazdan baltam kırılacak.
Benim karnım acıktı. Ben
Sen yemek ye. Ben sana yemek verdim bayağı bir.
tavuk eti yiyorum.
Sen şey yap istersen Adem. Sen de odun topla.
Benim odunum var.
Hayırlı uğurlu olsun, benim baltam kırıldı. Ben bir eve gidip balta yapıp geliyorum.
Benim baltam var mı? Benim
Sana balta yaptım verdim ben.
baltam kırılmış.
Kırılmamış. Sana ben iki tane balta verdim.
Nasıl benim bir tane baltam vardı?
Ben de bilmiyorum ama <laughs> arasını ben de bilmiyorum. Karıştırma orayı. Şimdi şuradan bir taş balta yapacağım. Şimdi soracaksınız arkadaşlar.
Ben kendim
Siz niye bu kadar demir topladınız? Niye harcamıyorsunuz? Ben burada biraz demir bulmam çok zor oluyor benim de.
yatak yaptım, yatak yaptım. O benim, o benim.
Adam şu anda bir tane yatak yapmak için yaptığı sevince bakın.
Bakın.
Ben buradaki demirleri harcamak istemiyorum fazla. Çünkü demir bulmak burada biraz zor oluyor. Mağara bulmak da biraz zor oluyor. O yüzden ben fazla demirleri harcamak istemiyorum. Ben bir sürü odun toplamaya gidiyorum. Arkamdan gel.
Tamam.
Burada bir örümcek gördüm, onu öldüreceğim. Örümcek. Gel buraya. Görüyor görüyor. Görüyor görüyor elim. Ağaçtan da inemiyor yazık. İnem. Bu arada örümcek gözü yemeyin. Demin ben yedim, zehirlendim. Adem'e vereyim dedik. Adem bir kere ben öyle kandırmıştım.
Evet. Sonra da ölmüştüm, ben onu öldürmüştüm sonra da. O beni çok sinir etti.
Gel sonra seni tekrar öldür. Ben de öldürdüm o zaman seni. <laughs> Şimdi de öldürebilirim. Bir kalplik mi canın kaldı zaten senin. Yemek yiyor musun sen şu anda?
Ya. Evet. Şu anda canım full. Yeah. Odun toplamaya gittim ben. Taş da toplayacağım şimdi.
Baya güzel bir ev yapacağız şimdi Adem'le. Baya bir odun topla Adem.
Ben de dur şimdi odunları çevireyim. Şu anda bayağı bir odunum oldu. Bir tane de beyaz odun topladım.
Ha, bu videonun başlangıcında biz ne diyecektik Adem? Arkadaşlar bu kadar bölümün daha gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ne kadar like istiyoruz Adem? Ha?
100.000. <laughs>
100.000 like olmaz ilk şey bölümünden. İlk bölüm, ikinci bölümünden 100.000 like olmaz. Biraz düş. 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 Önündeyim.
100.
Hayır. İn. 5000 like ya da 3000 like'dan birisi seçeceğim.
Hayır.
3. Sadece 3.
3, hayır, 3000 like. 3000 like ya da 5000 like demen lazım.
Tamam. Tamam.
3000 like mi 5000?
3000, 5000 yak.
Hayır. 3000.
5000 mi?
3000. 3000 3000 3000.
Benim kanalım bu. 3000 like arkadaşlar.
Ben ne diyorum Adem? 3000 like demiyorum ben sana.
Ay 4000.
Allah! Belanı vermesine mi senin?
5000, 5000. Öğretmenim.
Buraya gel. İskelet. İskelet.
<laughs>
İskelet geliyor önümden. Sen hala kık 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 geliyorsun oradan Adem. Bir yardım edin babama diyorum ya. Us.
Ya. Ben ne yapıyorum? Ben de odun topluyorum.
Benim ne kadar odun var burada?
Bayağı bir odunum oldu ama yeter mi? Bak.
Onu eve gidince bana atarsın Adem. Böyle göstermeyeceğim videolarda.
Atarım ama.
Tamam, hadi eve gidince sen. Hadi gel bir eve gidelim. Ne kadar odun olmaz.
Ama ben evi kaybetmedim.
Evi kaybetmemiş. Kaybetmemiş olabilir. Kaybetmemiş olman lazım. Çünkü ev zaten çok yakınımızda. Bir de kule diktim sen kaybolma diye. Ve de gece oluyor. Yürü.
Ya. Güneş gidiyor oraya gidene kadar ben uyurum bile.
Fata.
Oh!
Mükemmel bir atlayış yaptım.
Ama bekle.
Efendim. Şu sandığın içine bütün odunlarını at, tamam mı Adem? Tamam, seni bekliyorum ben. Şu odun ben ne kadar toplamışım onları bir atıyorum.
Ben odunumu sana vermeyeceğim. Ben kendime ev yapacağım.
Hayır, buraya bir koy. Ne kadar olduğuna bir bakacağız. Ben iki stek 44 tane toplamışım. Sen at. Hayır, sen kutuya at Adem. Kutuya at.
Atmayacağım.
Adem.
Atmayacağım. Ben kendime yeni ev yapacağım. Beyazları atayım.
Beyazlar. Hayır, aynı renk olması lazım o odunlarla. Bir aç bir şu kutuyu.
O zaman sen bir sürü odunun var.
Sandığı bir aç.
Benden çok odunun olmuş senin.
Evet.
O zaman o yüzden vermiyor.
Tamam, verme. Şu işime yaramayacak şeyleri ben bir atayım. İki tane ip işe yaramaz.
Ama ya da ben buraya atayım, ikimiz de aynı evde yaşayalım.
Tamam, bunu at. Kocaman bir ev yapacağız zaten.
Atıyorum.
Şu onu oku alayım ben.
Üç ok at.
Şunlar şey. Bu kemikleri sakın harcama.
Ama ben bir...
Köpek gelince onu evcilleştireceğim ben.
Aa, iki kemik benimdi.
Hayır Adem, onlar benim, ben attım onları.
Aa, bende de o kemikler. Aa, ben bu kemiklerden ben kemik tozu yapacağım da.
Şunları atalım. Boş şeyleri attım onu.
Altı tane kemik tozum oldu.
Tamam. Sen kemik tozu yap. Ben şuradan bir şey alayım.
Ben yaptım, 6 tane oldu.
Şuradan
Ama uyuyamıyoruz.
Adem'den izinsiz ben bir şey yapmış olabilirim.
Ne yaptın?
Söylemeyeceğim. Le vurma.
Ya ok niye yaptın? Bana da yap ya.
Okum yok ki zaten. Neyle fırlatacağım onu? Sadece böyle duruyor. Yat galiba, yat. Sabah olunca oynayacağız. Hadi sabah. Hadi. Uyu.
Uyudum. Elimde baltayla uyudum.
Ben neyle uyudum? Bilmiyorum. Ha, ben yayla uyumuşum.
Okum yok ki zaten.
Ben dışarı çıkıp buğdayları büyüteceğim ve
Ben arkadaşlarımıza muhteşem bir atlayış göstereceğim. Sen de izle. Şu yukarı kuleye çıkacağım. O kuleden aşağıya çok güzel bir atlayış yapmayı öğrendim. Şu yukarı çıkalım. Aa, şuradan çıkması bir şey çok zahmet istiyor bana. Çıkamıyorum. Allah, sakın düşme, sakın düşme, öleceğim. Bakın şimdi buradan atlayınca çok güzel bir atlayış olur. Adem beni oradan izle. Beni oradan izle Adem. İzliyor musun?
He?
İzliyor mu beni oradan?
İzliyor. İzlemiyor.
Niye?
Bekle.
Niye izlemiyorsun beni? Ha? Cevap ver. Ha? Niye izlemiyorsun? Buğday mı ekiyorsun?
Buğday ekiyorum ve şey ettim.
Şimdi izliyor mu? Şimdi izliyor mu?
Neredesin ki ben seni göremiyorum.
Yukarı kuledeyim. Sen benim suya atladığımı izleyeceksin.
Bekle geliyorum.
Hayır, yukarı çıkmayacaksın sen.
Geliyorum.
Sen oradan beni izleyeceksin.
Yukarıya çıkmayacağım. Buradan.
Sen suya ben gireceğim ya şimdi. Sen oradan izleyeceksin.
Arkadaşlar
İniyorum aşağıya ve pata. Hop.
hiç güzel atlayış yapmadı.
E sen çık o zaman, sen atla. Kolaysa.
Bekle.
Hı hı hı. Hadi atla, hadi atla. Ben maden buldum. Madene gidemem.
Tamam, tamam. Tamam.
Oradan atladıktan sonra gel de madene gideceğiz. Aa, havuç.
Tamam.
Zombiden havuç düştüydü.
Atlayayım mı? Atlayayım mı?
Atla bakalım. Bekle bir dakika. Şunları aldıysan niye ekmiyorsun tekrar?
Bak.
Gördüm ben seni. Havuç buldum. Zombiden havuç düştü. Çok garip bir şey. Zombiden havuç düştü. Ben de onları ekiyorum şimdi.
Ama ben eve iki tane kapıları koyulan bir tane tuş var ya.
Hı hı.
Bak böyle açılıyor, kapalıyor.
Sana geldim.
İşte.
Bakayım.
Çekil bak.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Yanlışlıkla şimdi.
Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma, buraya gel.
Ya bana ne, zaten canım yok ya.
Buraya gel. Yani yemek yemiyorsun o zaman. Al. Bir kere vurdum sana. Hadi gel, benim bulduğum bir maden var, ona gidelim. Hadi. Dur, meşalem var mı ona bakmam lazım.
Bekle o zaman.
Meşalem var mı ona bakmam lazım. Blum blum blum. Meşalem kaç tane var benim be? 13. Yeter mi 13? Daha fazla yapayım mı?
Evet.
Yapabiliyor muyum?
Bir bakayım ben de. Benim.
Benim bir iki tane çubuk yapmam lazım. Dur, mağarada kömür bulunca gelsin.
Ama şey yapabileceğiz. Biraz daha odun toplasak kaykay yapabileceğiz.
Hadi yürü.
Yani suda giyeceğim. Gizem.
Suda gezen o demek değil. O bot. Hadi gel sana şey göstereyim. Buldum madeni göstereyim. Gel beni takip et. Üst kattayım.
Bekle, benim kazmam var mı? Kazmam yok. Bekle geliyorum.
Of.
Eve gidip geliyorum sandıklar.
Yarım saatte gelen Adem. Bu arada arkadaşlar en çok sevdiğimiz TikTok YouTuber'lardan birkaç tanesi de Adem, senin ne? Sen de söyle, ben de söyleyeceğim.
Şey neydi onun adı? Enes Batur değil de.
Şey Ferit Etme. Minecraft oynayan.
Dilimine.
Deli mi ne? Benim en çok sevdiğim YouTuber
Delimine. Delimine vuruyoruz Ben de.
<laughs> Benim en çok sevdiğim YouTuber'lardan 5-6 tanesi söyleyeceğim ben. Onları seviyorum çünkü. Benim Dilakent, Enes Batur, Yunus LP. Yunus LP'yi çok seviyorum. Bayağı 5-6 haftadır onları izliyorum. Yunus LP'yi çok seviyorum. Hadi ben bu taraftayım.
Ben neydi 5-6 tane 5 6 5 6 diyorum ya.
Arkandayım.
6 A
6 tanesi mi? 6 tanesi mi?
6 tane 6 tane, hayır.
6 tanesi mi diyorsun?
6 tane Ferit izlerim. Yani Ferit'i daha çok seviyorum. Bir de Deli Mine'yi.
Ben en çok Yunus LP'yi seviyorum. Bir de Enes Batur. Ona çok güzel çünkü. Ben onların
Ben de Enes Batur seviyorum.
Hadi gel yanıma. Maden buldum.
Bekle. Bekle abla. Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum ki.
Önündeyim. Önündeyim. Dön.
Bekle, elimi kazmamı aldım. He, bu çubuk olan yer.
Evet. Onun aşağısına sallan.
Dur ben burada biraz...
Ben buradan bayağı bir ilerledim. Gel. Bak şurada kömür varmış bak. Ben buradan bayağı buldum. 30 tane demiri buradan buldum ben. İyi gene de. Burası bayağı bir karanlık be.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Demir, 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 demir.
Onlar demir değil Adem.
Taş, unuttum.
Onlar yerdekiler taş. Şeydekiler demir. Üstünde sarı renkli bir şeyler olanlar demir. Bu taraf boş.
Aba, sana çok güzel bir şey söyleyeyim mi? Ay, 19 tane taşım oldu.
Neredesin? İyi yapmışsın. Neredesin Adem sen?
Buradayım ya.
Arkanda mısın sen benim?
Taş topluyorum.
Bir saniye şuradan bir çıkmasını bir çözebilirsem. Heh, çıktım. Ben sen gelmeden önce ben burada bütün madenleri aldım. Seni bir göstermek için getirdim. Gel başka bir maden bulalım.
Bekle, ben oradan şey alacağım.
<laughs> Senden önce geldim ben buraya.
Kömür alacağım.
Tamam. Çıkamıyorum. Şuradan şunu bir kessem. Kürek yapmasını unutmuşum ben. Gece mi oluyor? Öğlen olmuş.
Baba bir yere düştü.
Yukarıdayım ben. Yukarı çıktım ben. Burada da maden. Oha, maden buldum tekrar. Hihi. Üste çık.
Neredesin?
Üste çık. Üste çık. Yukarı çık. Yukarı çık.
Dur bekle, çıkıyorum.
Bak hemen yukarıdayım ben senin. Görüyordum burada. Burada burada. Arkana bak.
Neredesin ya?
Yukarı bak. Buradayım. Pişt pişt. Önündeyim.
Çıktım.
Bak şuradan böyle gel. Bu tarafa gel.
He! Oh!
Lan lav var galiba. Şu ışığa bak.
Evet.
Lava dikkat et. Yanarsın, bu tarafa geçme.
Ben buralarda şey toplayacağım.
Buraya bir ışık koyayım.
Baksana abi, buralarda çok şey var. Taş.
Bu başka tarafa açılıyormuş. Boşu o kadar büyük bir maden değil. Şey bir boyum uzanmıyor. Şuradaki lavı ben bir kapatayım. Nasıl kapatacağım o var. Şunu koysam, şunu koysam, şunu koysam.
Ama çok iyi. Ama sana bir şey diyeyim mi?
Şunu koy. Lava dikkat et, düşme sakın.
Aa, dur. Sana bir şey diyeyim mi?
Lavı kapattım.
Ben TikTok'ta bir tane bir şey gördüm, yapalım mı? O gerçekmiş Bu arada.
Şu anda Adem lav var önümüzde ve de sen TikTok yapan diyorsun.
Yapalım mı? Bekle. Bak. Bak. Lavı kapatma 2 dakika.
Etraf.
Lavı tekrar içeri dök bir. Dök bir.
Nasıl döküyorum? Bir dakika, burası boş mu? Bu kadar için mi geldik? Yürü Adem, çıkıyoruz.
Baba lav dök bir 2 dakika.
Lav nasıl dökeyim Adem? Ben lav mı aldım? Allah düşüyor. Suya düşüyordum. Hadi eve gel. Eve gidiyorum ben.
Baba. Hindi.
Video yetişmeyecek Adem, hadi hızlıca eve gel. Video yetişmeyecek ki.
Hızlı koşamıyorum ben.
Arkadaşlar bu arada bu videoların daha gelmesi için Adem'le biz demin ne demiştik? 3000 like üstü atarsanız bu videoların devamı gelecek.
Abam olmazsa da ben kendim çekeceğim.
Evet. Çekebilecek mi acaba? O kadar telefonu sabitledim ama. <laughs> Hadi eve gel.
Çekerim.
Seni bekliyorum.
Ya ne vuruyor?
Ay, kapıyı açıyorum.
Ben de sana vurdum.
Kapıyı açmaya çalışıyorum. Çekil ben.
Ben de sana vurdum. Bak. Sen bana 2 kere vurmuştun ya. Ben de sana vurayım o zaman.
Kapıya girmeye çalışıyorum. Çekil önümden.
Ama bir şey diyeyim.
Yatağa sağ tıkladın mı sen?
Hayır.
Hadi bir yatağa sağ tıkla, öldüğün zaman burada doğ tekrar.
Ne?
Yatağa bir tokun, yatağa bir dokun dokun.
Niye?
Yatağa dokunduğun zaman bir daha öldüğünde dışarılarda doğmaz. Seni oralardan getiremeyeceğim Adem'le. Oralardan getiremem seni.
Tam dokundum.
Şurada benim yatağıma değil, kendi yatağına dokun. Sana şuraya yer yaptım. Al. Bu sandığına istediğin şeyleri koyabilirsin. Sana kılıç yaptım.
Ay, özür dilerim.
Kılıç al. Şu kapıyı bir daha açık bırakma.
Benim bir tane kılıcım yoktu.
Dur Adem, çık dışarı gel. Ev yapacaktık ya biz. Hihi.
Ama sandıklara odunla bana ver.
Bunlar benim odunlarım. Ben kendi topladım odunlar bunlar Adem. Güzel kocaman bir ev yapmayı düşünüyorum. Bu boşluk güzel mi yoksa daha mı artsak ki?
Ben de kendime biraz ev yapacağım. Hatta küçük olacak benimki. Minnacıcık.
Ben buraya kocaman ev yapacağım.
Cicik. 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 Cicik.
Ben başlıyorum ev yapmaya. Kaç blok oldu bir saysana aşağıdayken. Kaç blok oldu bir say şunu.
Niye?
Şu. Allah'ım sen gelsene.
Sen kendin yapacaksın.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam iyi.
Ben kendim Arkadaşlar benim azıcık beyaz odunum var.
Şöyle. Kocaman.
Yetmezse başka bir odun kullanacağım.
Adem sen oraya niye ev yapıyorsun acaba?
Hem de 2 katlı olacak benim evim.
Benim şeyim hem havuzu olacak. Villa evim olacak benim. Öyle düşünün.
Benim öyle bir şeyim olmayacak ama halım olacak.
Halı hepsine koyabiliyoruz adam zaten. Halı çok büyük bir başarı değil.
Şu kapının burasını biraz... Ah, boyum yetişmiyor. Aşağı indir.
Ben buradan toprak toplayacağım.
İndir aşağı.
Ama akşam hayırlı hayırlı olsun.
Şuraya koy. Tamam şu evi yapayım da öyle girelim. Ah! Allah'ım ya Rabbim ya. Odun yerine taş koydum. Şuraya bir tane koy. Tık tık. Şu tarafa getirelim. Tık tık tık. Şunun altına şey koyma yokmuş mu? Toprak doldurma yokmuş.
Ama
Efendim.
akşam öyle eve git ben.
Tamam.
Eve git, ben geliyorum.
Tamam ben de geliyorum. Adem. İşim var 2 dakikalık.
<gasps> Oba çok güzel bir yer buldum. Uyuyalım kalkalım. Çok güzel bir yer buldum, gidelim.
Tamam gideriz sonra. Tık toprak.
Hızlıca gideyim de bir de açlığı çok az. Açlığı 3 açlığım kaldı. Hemen ölebilirim yani. Bir de kalbim çok.
Koş eve. Ben şuraya sınırsız su kaynağı yaptım.
Kalbim yaralı.
Adem bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Adem. Adem, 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 Adem. Adem. Şş, gülme be.
Kalbim
Ben bu videoya girdiğimizde hem bir şey söylemek istiyorum.
ne?
Ben buradan Yunus LP, Yunus Emir abimize bir selamlar gönderiyorum.
<laughs> Ben de Enes Batur'a.
İzlerlerse ama. <laughs> Hadi yat. Birazdan video bitecek ama.
Bekle.
<laughs> O kadar uzun olmadı.
Çok uzun oldu değil mi? Sonra bir izleyelim.
Şimdi Adem hadi kalk. Ev yapmaya devam edelim. Birazdan video bitecek zaten. Böyle devam demeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu tür videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bu kadar.
<laughs>
<laughs>
Saygısız.
Bence de.
Sen Yunus LP'nin en son yaptığı bir tane TikTok muydu bir şey.
<laughs>
Bir tane sunucuyla soğuk espri şakası yapıyorlar. Sen onu gördün mü?
Hayır.
Orada
Eskiden ben ondan tüfekle sıkarım, öldürürüm.
nasıl öldüreceksin acaba? Onlar TikTok, YouTuber gibi bir şeyler.
Öldürürüm, bularım adamları, öldürürüm.
Nereden bulacaksın Allah aşkına Adem?
Ararım.
Adem ya.
Ararım.
Çok doğalsın.
Benzin alırım yanıma.
Benzin
100 tane.
Adem şey on sunucuyla şey yaptıkları zaman, röportaj yaptıkları zaman soğuk soğuk espri şakaları yaptığı zaman sarı möcüm diyor ya, ben ona çok şey oldum.
Doğru. Kalbim yaralı.
Sarı möcüm diyor ya, o çok şey oldu ben. Çok komikti o Adem.
Bugün <laughs> lalalı.
Sen beni dinliyor musun?
Hayır.
Sarı möcüm dediği şey çok şey oldu. Çok komikti o. Sarı möcüm.
Evin ne durumda?
Ne bileyim ben. Ama bir şey diyeceğim. Senin sandığında yemek var mı?
Var ama alamaz.
Yok.
Uzanamıyor.
Alabilir miyim? Bir tane.
No. Adem ben o kadar çabalıyorum. Sen hiç çabalamadan benden alıyorsun yemeğini.
Tamam, bende bir iki tane et vardı. Pişiririm.
Pişir.
Pişiririm. Sen şeylerle kalmadık.
Adem yanıma gel be.
Ben
Video bitiriyoruz. Gel, videoyu bitiriyoruz.
arkadaşlar
Hayır hadi yanıma gel, yanıma gel. Oyunda yanıma, oyunda yanıma gel. Hadi gel yanıma. Bekliyorum seni Johnny Kom. Bak burada bir tane domuz var. Sevimli pombo. Popona vururum seni. Gel buraya. Popona vuracağım.
ben abamın yanına gidiyorum.
Evime bak be hem. Arkadaşlar gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma. Buraya gel. Buraya gel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar videomuz.
Videomuz bay bay.
Wait wait. Hadi çök bir çök. Adem çömel çömel çömel. Şu an çok önemli bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu video 3000 like atmazsa devamı gelmeyecek. Yeni bir seriye de başlayabiliriz.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Açıkmışım. Ben kaç zamandır şey.
Bir de biz çok bizim yalan Minecraft'ımız da var. Onda çok eğleniyoruz biz.
Evet.
Haydi bay bay.
Arkadaşlar ya
Abamı öldürme.
arkadaşlar bu video 3000 like atarlarsa bu gerçek craft ne diyelim bu craft'ın adına? Craft'ımızın adına ne diyelim? <laughs> Şey koyalım ne hayvan yok, hayvan craft koysak, hayvan craft.
Olur. Hayvan craft.
Hayvan craft'ımızın devamını gelmesini istiyorsanız 3000 like atın ama gelmesini istemiyorsanız, bitmesini istiyorsanız 4000 like atın ki biz bunu anlayalım ve sahte Minecraft'ımıza geçelim.
Bir de abam.
Orada da kocaman bir evimiz var. Onu da göstermiş oluruz. Tamam madem.
Tamam. Abamı öldürmeye o zaman devam.
Devam ki. <laughs> Lan.
Elimle vuruyorum ama hiçbir şey olmuyor sana.
<laughs> Öldürdüm. Görüşürüz arkadaşlar.